Meryem Kütük. Halil Kalkar. Seyfettin Dal.
Abi çok heyecanlıyım ya.
Halil
Kaybedersek vallahi çok canım sıkılır.
Ben de heyecandan titriyorum Usta Ali ya.
Nurcan Dal.
Sanki üzerimden elektrikli battaniyeyi almışlar gibi heyecandan tir tir titriyorum.
Meryem
Nuriye yine bana oy atarsa Nurcan yengemin oyları bölünür.
Halil Kalkar. Halil Kalkar.
Hayda.
Seyfettin Dal.
Ya merak etme, birer gıdım oy kaybetsek bile şampiyon biziz.
Nurcan Dal.
He, şampiyonuz kız.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben de çok heyecanlandım ha. Midem falan ağrıdı ha.
O değil de muhtar maaşı ne kadar acaba?
Resmi olmayan seçim sonuçlarını açıklıyorum.
He.
Nurcan Dal, dört yüz seksen sekiz geçerli oy.
He.
Meryem Kütük, beş yüz otuz geçerli oy. Seyfettin Dal, sekiz yüz otuz iki geçerli oy. Halil Kalkar, bin otuz bir geçerli oy. Yeni muhtarımız Halil Kalkar.
Allah!
Ha, ha.